Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle denetleyici ve düzenleyici sistemlerle alakalı iç salgı bezlerinden soru çözümü gerçekleştireceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Fen bilimleri öğretmeni ile öğrenciler arasında aşağıdaki diyalog geçmiştir. Buna göre öğretmenin sorusuna hangi öğrenciler doğru cevap vermiştir? Bakalım ne demiş öğretmenimiz? Hormonlarla ilgili bilgi verir misiniz demiş. Arkadaşlar iç salgı bezleri neydi? İç salgı bezlerim benim sinir sistemi ile birlikte denetleme ve düzenleme görevini yerine getirir. Yerini getirirken de arkadaşlar hormon olarak adlandırılan salgı salgılanır. Hormonlar peki nasıl yapı ve organlara taşınırdı arkadaşlar? Kan yoluyla yapı ve organlara taşınırdı. <clears throat> Bakalım. Ali demiş ki kan yoluyla hedef organa taşınır. Doğrudur. İç salgı bezlerinden salgılanır. Doğrudur arkadaşlar. <clears throat> Vücudumuzda denetleme ve düzenleme faaliyetlerinin gerçekleştirilmesinde rol oynar. Bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur. Yani benim cevabım Denizli olmuş olacaktır. Gelelim ikinci soruya arkadaşlar. Diyor ki bize aşağıdaki tabloda sinir sistemi ve iç salgı sistemi karşılaştırılmıştır. Tabloda boş bırakılan 1, 2, 3 numaralı yerlere hangi seçenekteki verilen sözcüklerin yazılması doğru olur? Arkadaşlar çalışması etkisi demiş. Sinir sisteminin çalışması arkadaşlar nasıldı? Hızlı gerçekleşirdi. Hızlı olanları işaretliyorum. Gerisini eliyorum arkadaşlar. İç salgı bezlerine bakalım. Arkadaşlar iç salgı bezlerinin çalışması ise nasıl gerçekleşiyordu? Yavaş gerçekleşiyordu. Evet, bu da doğrudur. Sinir sistemi hızlı ve kısa süreli gerçekleşiyorsa iç salgı bezleri yavaş ve uzun süre arkadaşlar gerçekleşecekti. O zaman benim cevabım Adana oluyor arkadaşlar. Aşağıdaki görselde iç salgı bezleri numaralandırılmıştır. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. İlk önce biz buraya kendimiz yazalım. Şimdi buraya baktığımızda İç salgı bezlerimiz bizim neydi? Onlara bakalım. Hipofiz vardı, tiroid vardı, böbrek üstü bezi vardı, pankreas vardı, eşeysel bezler vardı. Lütfen bunları tekrar edelim. Şimdi arkadaşlar şurada beynin alt kısmında bulunan kişi kimdi? Hipofiz beziydi arkadaşlar. Peki hipofiz bezi neyi sağlardı? Büyümeyi sağlardı değil mi? Büyüme hormonu ile arkadaşlar bana büyümeyi sağlayan kısımdır. Şuraya geldiğimizde bakın soluk borusunun o kısmında ne bulunuyordu arkadaşlar? Tiroid bezi bulunuyordu. Peki tiroid neyi sağlardı? Büyüme, gelişme ve vücudumuzdaki kimyasal olayları düzenlerdi.
Şuraya baktığımızda arkadaşlar bakın böbreğin hemen üstünde yer alıyorsa ben buna ne diyordum? Böbrek üstü bezi diyordum. Peki böbrek üstü bezi arkadaşlar neyi sağlardı? Böbrek üstü bezi adrenalin salgılardı arkadaşlar. Heyecan, korku, öfke olduğumuzda adrenalin hormonu fazla salgılanırdı. Kalp atışımız, nefes alışverişimiz arkadaşlar hızlanırdı. Şuraya baktığımızda bu ise arkadaşlar 4 eşeysel hormonlarda değil mi? Evet, bakalım şimdi şıklarda bize ne vermiş? Bir tiroiddir demiş. Hayır, bir hipofiz bezinin olduğu kısımdır, yanlış. 2 böbrek üstü bezidir demiş. 2 tiroiddir arkadaşlar, bu da yanlış. 3 pankreastır demiş. Arkadaşlar bakın şuradaki kısmı gösterseydi ben pankreas diyecektim. Ama böbreğin hemen üstünde yer alan kısım böbrek üstü beziydi. Bu da yanlıştır. 4 eşeysel bezdir arkadaşlar. Bu doğrudur. Yani cevabım Denizli oluyor. Buraya baktığımızda Erde hipofizin görevleriyle ilgili bilgi kartı hazırlamak istiyor. Buna göre Erde'nin karta aşağıdakilerden hangisi yazması yanlış olur demiş. Bakalım hipofiz bezi neydi arkadaşlar? Hipofiz bezi büyümeyi sağlardı. İç salgı bezlerinin çalışmasını denetler, düzenlerdi. İç salgı bezleri ile sinir sistemindeki arasındaki uyumu sağlardı. Bakalım İç salgı bezleri ile sinir sistemindeki arasındaki uyumu sağlar, doğrudur. Tüm iç salgı bezlerinin çalışmasını denetler ve düzenler, doğrudur. Duyu organlarından gelen bilgileri değerlendirerek cevap oluşturur. Hayır arkadaşlar, cevap kim oluştururdu? Beyin oluştururdu. Beyin ise arkadaşlar merkezi sinir sistemine yer alıyordu. Gitti. Salgıladığı büyüme hormonu ile büyümeyi sağlar. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacaktır.